<laughs> Şimdi mutlu olma vakti. Kar savaşı yapalım haydi. Ve ne sataşan pişman olur. Dönüşür ve vücudunu dondurur. Gumball ailesi kazaklarla. Komşuya doğru bir kızakla. Mordecai yanında Rigby. Benson buna çok sinirlendi. Finn ve Jake eğleniyorlar. Ve bir anda korkuyorlar.
Ha, Gunther. Bu çok kötü. Şimdi ne olacak biliyor musun? Çok doğru, cezanı biliyorsun, seni yaramaz.